Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Hafize Bekoğlu. Bu eğitimimizde BABS formlarının hazırlanması, raporlanması ve XML oluşturulmasına ait bir videomuzu izleyeceksiniz. Eğitimimizin kodu 08 06 006. Eğitimimizin içeriği BABS formlarının hazırlanması, raporlanması, XML oluşturulması süreçlerine ilişkin temel bilgilerin aktarılmasıdır. Bu eğitimimizin hedefi BABS formlarını hem ticari evraklardan hem de muhasebe fişinden otomatik oluşturup BABS formlarının nasıl alındığını sizlere aktarmak olacaktır. Mikro programlarımızda muhasebe modülünün altında yıllık bildirim ve beyannameler, e-beyanname başlığı altında BA aylık ve BS aylık olmak üzere iki tane menü yer alır. BA aylık dediğimiz ay içerisinde 5000 KDV hariç 5000 rakamın üzeri kişiden veya kurumdan alınan alış evraklarını kapsamaktadır. Yani büyük alış dediğimiz 5000'in üzerine aşan evrakların hangi firmadan alındığı veya hangi kişiden alındığı, vergi kimlik numarası, kaç tane belge ile birlikte toplam matrah bilgisinin ne olduğuna dair BA formunda beyan edilerek raporlanması, XML oluşturulması ve gönderimini kapsar. BS aylık dediğimizde tam tersi satış, yani büyük satış 5000 KDV hariç 5000 matrahından aşan kişi veya kurumlara satmış olduğunuz evrakların ay içerisindeki toplamlarının firmanın ünvanı, ülke kodu, vergi kimlik veya TC numarası, kaç tane evraktan oluştuğu ve kuruşlar baz alınmaksızın matrah rakamlarının BS aylık formuyla birlikte XML oluşturulup paketlenmesini kapsayan bir evraktır programınızda da. Ticari evraklar dediğimiz bildiğimiz üzere bizim yeni tip alış ve satış faturaları evraklarımız olabilir veya diğer alış ve satış evraklarını kapsamakta. BS aylık için örnek vermek gerekirse bir satış evrağı düşünelim. Ticari evrak dediğimiz zaman öncelikle bir cari hesap kartının BABS formuna eksik bilgilerin gelmemesi için tanımlanması gereken zorunlu alanlarımız var. Bir cari hesap kartı düşünelim. Cari hesap kartında zorunlu alan mutlaka kodu, ünvanı doğru olmalı. Firmanın vergi dairesi, vergi numarası, özellikle vergi numarasının mutlaka eksiksiz ve doğru yazılmış olması gerekir. Adresler sekmesinden mutlaka firmanın adres bilgisinin özellikle ülke kodunun Türkiye için 052 olduğu gibi ülkelerde F10 yaptığınızda bakın her ülkenin kodu da farklı olarak beyannameye yansıyacağı için ülke kodunun da doğru seçilmiş olması gerekir. Yurt dışı ise bunların ayrıca seçilmiş olması gerekir. Cari kartlarında adresler ve vergi dairesi numarası ve ünvan doğru bir şekilde atandıktan sonra artık evrak girişlerini yaptığımızda program BA aylık ve BS aylık formlarını otomatik olarak ticari modülden oluşturulmasını sağlar. Tek yapmamız gereken bir BS formu için satış faturasından Şöyle yapalım. Önce dediğimizde 1-4 tarihine Dinar yapı malzemelerine girilmiş olan brüt fiyatı, yani birim fiyatı, matrahı 9000 artı KDV olan bir evrak görüyorsunuz şu an karşınızda. Satış faturası görüyoruz. Burada 9000 liranın bir adet olarak BS formuna gelmesi gerekir. Onu da nasıl alacağız? Evraklarımızı düzenlediğimizi varsayarsak muhasebe modülü altında, hatta bir tane daha satış evrağı düzenleyelim. Aynı firmaya birden fazla belgesi olmuş olsun. Yine 0104. Hangi döneme düzenliyoruz? Nisan ayına düzenliyoruz. Hangi cariye düzenliyoruz? 9000 lira vardı. 6000 lira daha girelim. Genel muhasebe, yıllık bildirim, e-beyanname modülü altında 086 238 nolu Form BS aylık menüsü yer alıyor. Bu menüye girdiğimizde öncelikle hangi dönem için BS formunu taratacağız? Yani hangi döneme ait satışlar taranacak? Nisan ayına ait. Ekrana ilk tıkladığımızda Mikrokur'da firma tanıtım kartımızda beyanname ve bilgilerinin otomatik gelmesi sağlanmış oldu. Genel bilgilerde aynı şekilde düzenleyen gönderen bilgileri. Form BS mal ve hizmet satışları sekmesine de bilgileri otomatik getirmek için aşağıda görmüş olduğumuz ticari modülden bilgileri güncelle seçeneğini şu an kullanıyoruz. Çünkü faturalarımızı oluşturduk. Bunun yanı sıra muhasebe fiş detaylarından bilgileri güncelle seçeneği de ticari kullanmayan veya muhasebe fişinden manuel Bs-Ba formlarının girişlerini yapan, yani alış ve satış evraklarını sadece muhasebe kullanıp ticariden entegre kullanmayan firmalarda kullanılabilir. Veya hem ticari entegrasyon kullanılıp aynı zamanda muhasebe fişinden de manuel girilen kayıtlarda ticari işlem yapılmayıp manuel muhasebe fişinden girilen bir kayıtlar varsa doğru olan alan muhasebe fiş detayları ise muhasebe fiş detaylarından da sadece bilgiler yine güncellenebilir. Ticari modülden bilgileri güncelle dediğimizde dönemi Nisan seçtiğimiz için ilk tarih son tarih otomatik olarak ekrana geliyor. Toplam tutar sınırı 5000 lira. Cari birleştirme seçeneği de vergi dairesi numarasına göre, yani vergi numarasına göre ülkeyi dikkate alıp almaksızın aynı vergi kimlik numarasına ait birden fazla cariniz var ise bunların birleştirilmesi veya ayrı ayrı satırlarda getirilmesine yönelik bir parametredir. Birleştirme yapma seçeneği aynı vergi kimlik numarasına ait birden fazla cari kartınız var ise ve her ikisinde de 5000'i geçen evraklar var BS formuna gelmesi gerekiyorsa ayrı ayrı satırlarda BS formunda getirecektir. Vergi daire numarasına göre ülkeyi dikkate alarak veya almadan seçeneklerinde adres kartlarındaki ülke koduna bakılmaksızın veya bakılarak Evrakların aynı cariye ait, aynı vergi kimlik numarasına ait carilerin birleştirip birleştirilmemesi adına size seçenekler sunuyor. Diğer mal hizmet bedeli için perakende kodu. Standart bir carimiz, her gün alışveriş yaptığınız bir cari olabilir bu firma ama BABS'de kullanılmak üzere değil de günlük kayıtlarınızı, günlük giderlerinizi hep atmış olduğunuz bir cari kodu tanımlamış olabilirsiniz ve bu carinin de BABS'ye gelmemesi aslında gerekebilir. Ayda 5000'i aşıp aşmadığının her zaman kontrolünü yapamıyor olabilirsiniz. Buradaki seçenekte herhangi bir cari seçilir ise BABS formunda bu cari 5000 tutarını aşıyor olsa bile getirmeyecektir. Bu carinin BABS şu an bulunduğumuz BS formunda değerlendirilmemesi için 5000'i geçse dahi BS formuna yansımaması için buradan o carinin seçilebilir. Diğer seçeneğimiz sonradan muhasebeleşecek seriler dahil edilmesin. Sonradan muhasebeleşecek seriler dediğimiz programda ticari evraklarda, yani bir satış faturası girişinde Mikrokur'da firma tanıtım kartında muhasebeye entegre edilmesini istemediğimiz evraklar için bir seri numarası tanımlayabiliyoruz. Örneğin X serisi verdiğini düşünelim ve X serisiyle bir satış faturası girişi yapıldığını düşünelim. Bu evrağa farklı bir amaçla girilmiş, muhasebeye entegre edilmeksizin daha sonra silmek için girmiş olduğunuz o ayda bir evrak olabilir. Bunun da tabii resmi bir evrak olmadığı için BS formuna gelmesini istemeyebilirsiniz. Bu şekilde sonradan muhasebeleşecek seriler dahil edilmesin seçeneği işaretli olduğunda program o evrağı BS formu için değerlendirmeye almayacak ve getirmeyecektir. Parametrelere göre detaylı fatura listesi tıkladığımız zaman o ay içerisinde şu an BS formunu hazırlamak için hangi evrakların BS formuna dahil olduğunun detaylarını aslında görüyoruz. Daha yoğun olduğunu düşünürsek burada bu alana göre gruplandır diyerek cari bazlı olarak bu carinin kaç tane evrağı varmış, hangi evrakları BS'ye dahil olmuş, toplamı 5000'i geçmiş, hangi numaralı evraklarıymış, detaylarına da hatta çift tıklayıp ulaşabileceğimiz evraklardır bunlar. Bağlantı alanlarından bağlı muhasebe fişine de gidilebilir. Bu şekilde devam dediğimizde parametrelere göre fatura listelerimizde görüp devam dediğimizde görmüş olduğumuz üzere ilgili cariye girilmiş olan iki tane belgemiz, KDV hariç rakamımız, adres kartından vergi kimlik numarası ve ülke koduna göre de bilgiler otomatik olarak yansımış oldu. Aynı mantık BA formu için de geçerlidir. Bir alışımız vardı bu cariye ait yapmış olduğumuz. Bu da alış faturalarınızı tarayacak bir evraktır. Bu dönemde ticari modülden bilgileri güncelle dediğimizde, parametrelere göre detaylı fatura listesi dediğimizde bu cariye ait yapmış olduğumuz bir evrağımız var. Bağlı muhasebe fişine de gidilebilir. Bu evrakta Girmiş olduğumuz alış faturasından devam dediğimizde BABS sekmesine de şu faturamız 062 205'ten de açalım. 1 Nisan'a girmiş olduğumuz 10.000 matrahlı bir dinar yapıya ait faturayı da otomatik olarak BA formuna getirmiş oldu. Bu ekranda cari birleştirme açıklamasından, yani carilerdeki vergi kimlik numaralarına göre birleştirmelerin detaylı programın arka planda nasıl hesapladığına, nasıl kontrol ettiğine dair açıklamalara veya vergi dairesi numarasına göre birleştirme açıklamalarından yararlanabilirsiniz. Evet, muhasebe fişinden güncellemek için de aslında önerdiğimiz evrak detaylı standart muhasebe fişinin kullanılmasıdır. Evrak detaylı standart muhasebe fişinde evrak detayları, örneğin biraz önce girdiğimiz 1 Nisan'a girmiş olduğumuz bir evrağımızı açalım. Şöyle yapalım. Ticari entegrasyonla gelen bir alış evrağında evrak tipleri, alış belgesi ve fatura olarak otomatik olarak oluşuyor bildiğiniz üzere. Eğer ticari entegrasyon kullanılmıyor ve manuel muhasebe fişinden giriliyor ise daha önceki eğitimlerimizde Mikrokur'da genel program parametrelerinde parametrelerimiz vardı. Fişte evrak detay kolonu açıksa evrak detayları otomatik oluşturulsun. Bu seçenek işaretli olmalı ki biz bir muhasebe fişi kaydı girerken bu evrağın alış mı satış mı olduğunu bilebilelim. Yani ne yapıyoruz biz evrak detaylı standart muhasebe fişinde? Evrak detay kolonu açık ise girmiş olduğumuz örneğin bir 600 hesabın alacağına bir değer girildiğinde bu evrağın bir satış belgesi olduğunu anlayabiliyoruz. Veya tam tersi 153 hesabın borcuna bir değer girildiğinde biz bu hesabın aslında bir alış belgesi olduğunu program evrak detaylı muhasebe fişi ile birlikte anlayabiliyor ve girmiş olduğunuz evrak detaylı muhasebe fişlerinden alış faturaları, satış faturaları bu kayıtlara göre taranarak BABS formları muhasebe fiş detaylarından sorunsuz bir şekilde güncellenebiliyor. 1 Mayıs'a girmiş olduğum bir satış işleminde 120 hesabımızda da aynı şekilde ticari entegrasyon kullanmayıp muhasebe hesap kodlarında firmanın ünvanı, vergi numarası, vergi dairesi ve ülke kodunu yazarak bu bilgilerin fiş detaylarının otomatik gelebileceğini daha önceki eğitim videolarımızda görmüştük. Böylelikle girmiş olduğum bu satış evrağı ticari kullanmadan manuel girdiğim muhasebe fişinden de Mayıs ayına aitti. Bir satış fişiydi. Bu sefer ticari kullanmıyorum. Muhasebe fiş detaylarından bilgileri güncelle diyoruz. Burada biraz önceki birleştirme uygulamalarını görmüyorsunuz. Çünkü ticari kullanılmadığı için sadece muhasebe hesap kartında o bilgiler yer aldığı için muhasebe hesabından otomatik olarak fiş detaylarına göre, girmiş olduğunuz fişin detaylarına göre evraklar taranıp BS mal ve hizmet satışlarına biraz önce girdiğim alıcı cariye ait 8.000 liralık fişin yansıdığını görüyorum. Aynı şekilde ülke kodu, vergi kimlik numarasının ve belge sayısının da yine muhasebe fiş detaylarından güncellenerek sorunsuz bir şekilde geldiğini görebiliyoruz. Burada fazla geldiğini düşündüğünüz veya eksik geldiğini düşündüğünüz kayıtlarınız var ise muhasebe fiş detaylarının güncelleme aşamasında parametrelere göre detaylı fatura listesi diye bir butonumuz yer alır. Burada hangi evrakların hangi carilere atandığını görebiliyorsunuz. Bu evraklardan bu carinin hangi evrağının buraya dahil olduğunu ama olmaması gerektiğini de görebilirim. Muhasebe fişinin içerisinden BABS'ye dahil olmasını istemediğim bir evrağa gidip hemen açalım 0105'teki kaydımızı. Ctrl Z yaptığımızda BABS'ye tabi ve BABS'ye konu tutarların otomatik yansıdığını görüyoruz. Buradaki değerler manuel müdahale edilebilir alanlardır. Manuel muhasebe fişi girildiği için otomatik oluşturulmakta ancak manuel müdahaleye de uygundur. BABS'ye tabi seçeneğinin işareti kaldırılabilir veya tutar değiştirilebilir. Aynı zamanda rapor olarak nasıl raporlayabiliriz? Muhasebenin altında, yine muhasebe modülünün altında yönetim menüsünün altında muhasebe fiş detayları yönetimi yer alır. 081 011 nolu muhasebe fiş detayları yönetimi. Bu ekran sizin girmiş olduğunuz 0105 3005 sizin girmiş olduğunuz, vermiş olduğunuz tarihler arasındaki muhasebe fiş detaylarını da bu rapor aracılığıyla kontrolünü sağlayabiliyoruz hızlı bir şekilde. BABS'ye konu tutarından bağlı olduğu cariden matrah bilgisine kadar, açıklama bilgilerine kadar burada raporlayarak hangi evrakların aslında olması gerektiği ya da olmaması gerektiğini çift tıklayarak bu evrağın detayına da ulaşma imkanı da bu rapor yine sizlere sağlamış olacaktır. Böylelikle BABS formlarının hazırlanması, raporlanması ve XML oluşturulması eğitimimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hoşçakalın.